Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DLS oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi Bronz Kupa'da yarı finaldeyim. Bunu bitireceğiz. Bir de Paris bu şey küresel mücadele kupasını da bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi devam edelim. En son Bronz Kupa yarı finalini oynuyoruz şu an. Evet arkadaşlar. Kadroyu göstermeyi unuttum. Arkadaşlar her gün video atıyorum. Bazen arada bir şeyler oluyor. Bir yere gidiyoruz. O zaman atamayabiliyorum. Bazen de ya mesela sıkılıyorum ben de. O zaman da atmıyorum bazen. De günde bir iki defa video attım. Oldu. Mesela dünkü bunu izliyorsanız dün Brawl Stars kasıyordum. 24 rütbe El Primo, ay 30 rütbe El Primo yapacaktım. Ve gol attım. 24 rütbe El Primo yapacaktım. Yapamadım. Onu da izleyebilirsiniz. Evet. Şuradan Kay. Kakay. Adamın ismi Kakay. <laughs> Anladınız mı? Kay. Kakay. Kakabok. <laughs> Hakem nereye gidiyor ya? Hakeme pas atacağız herhalde. Şimdi verdim Bapisao. Anladı. Alalım. Verdi Zerbi. Hadi koş. Attım pası. Vur. Kaleci tuttu. Geldim bana. Korner mi? Lan! Geri çeksene topu. Şu aralardan. Arkadaşlar yapacaktım da yine unuttum. Yani en baştan yapacaktım. Baktım yapmışım, bari biraz daha oynayayım. Size sonları gösteririm diye. Evet. Kime veriyorsun? Ya. Verelim. Arkadaşlar reklam çıkıyor. Sıkıntı olmaz herhalde.
Yapma. Kay, tamam tuttuk. İlk yarı bitti.
Whistle for half time, they're leading, but there's still
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Bu ne ya?
Ne yapalım? Bence girip birazcık oynayabiliriz.
Arkadaşlar sponsor değilim.
Ya hak!
45 minutes. Keeping them from
Devam ediyoruz.
Both teams it's their own 1-0 lead.
Şimdi verdik pası. Sterling, Raheem Sterling. Sterling. Hocam faul.
Intercepted.
Koş. En hızlı, çok hızlı koşuyor Sterling. Yani ligin en hızlı koşan diyebilirim. Hızı 95 çünkü. Adamlar yorulmuş be.
Pass.
Arkadaşlar hangi takımı tutuyorsanız yorumlara yazın.
Stealing the ball out wide.
Ben Trabzon'u tutuyorum.
Chance. Can he take charge and change the game? That's a safe piece of goalkeeping.
İzleyenlere diyorum, sevdiklerinize söyleyin beni izlesinler.
Sterling. Oh, confident defending. Is this a goal?
Taca attı. İlk maçımız bitiyor.
Ability to see changes in
1-0 yendik.
his teammate.
Gibi 2 de yapabiliriz.
Can he get it on target?
Hadi. Ya kaysaydın orada.
Now time to score an equaliser. What it meant for his team.
Sıyrıl. Sıyrıl. Yapma, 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 yapma. Şuradan değişiklik. Arkadaşlar 2-0 oldu.
Manager will hope that continues. Nice pass. Good interception.
Şuradan pas verelim. Simon kay ya. Arkadaşlar maç bitti neredeyse.
Oh, and dispossessed there.
Çok attım ileriye. Hadi yukarı dik bitsin. Yeni maçlara geçelim. Bitti.
Now let's set their sights on the final
Evet. Şimdi ligden maç yap. Yok. Yine bronz kupa. Final. Yok. Normal kümedenmiş. Normal ligden yani. Bir şey olmaz. Lig daha bitmedi. Evet. Takımımız yorulmuş bayağı.
Well cut out.
Bazılarının şeyi full değil. Enerjisi. Zamanı oynayayım biraz ya.
Defense into attack.
Nasıl kandırıyorum?
Back to the keeper.
Zerbe. Verdi Baptistao. Koş. Koş, ben oraya pas veremem. Yamuk gider. Oy çalım.
Tanganga with a tackle.
Yapamadım istediğimi. Şuradan Baptistao aldı.
Steps in to steal the
Verdi pasını. Simon. Uy, çok iyi pas. Hadi be. Az daha atıyorduk ama. Tut.
good interception. And he's got it back for his team. That's a terrible
Arkadaşlar hiçbir şey yok. Alt taraf ayağa değdi.
many of them, I think.
Şimdi
About so
<coughs>
passing
şuradan topu al.
moving down the flanks here. Missed passes today. They'll have to improve.
Kakay. Hadi be, önden geçseydi. Aha yakaladım. Koş. Hadi hadi boş. Gol be. İşte bu. Arkadaşlar bu takımda bronz kupada da karşılaşacağız. Aynı takım yani.
Good distribution. Oh, well intercepted.
Aldık topu. Sterling koş.
Passing.
Koş. Ah, direkten döndü. İçeri giriyordu. Ah, yanlışlıkla ne yaptı? Alabilir misin oradan? Al. İlk yarı bitti.
Haydi gençler, oyna o zaman.
Bu ne ya? İki defa aynı şey geliyor.
Result is far from certain.
Arkadaşlar enerjilerini yükselttim. İkinci gol mü geliyor? İkinci gol. Zerbin. Bir gol daha atarsak herhalde. Zerbin ilk golde mi Zerbin atmıştı? Evet herhalde ilk golde. Aynen ilk golde Zerbin attı. Şey yaparız. Bir gol daha atarsam Zerbin'den hat-trick.
Oh, determined challenge there.
Zerbin'e attırmaya çalışacağım golü. Ne yapıyorsun? Topu alsana. Aldı Zerbin. Ver kaç. Kaçamıyor mu?
Tanganga with a tackle.
Tanganga diye isim mi olur lan? Kakay, Tanganga, Fleming. Bunlar nasıl isim be? Honeyman diye isim mi olur mesela? Simon. Raheem Sterling. Arkadaşlar pasları görüyorsunuz mu nasıl, nereden attıklarını? Aha aldık. Hadi hat-trick yapar mıyım?
What a chance.
Vur. Ne serbest vuruşu be.
He's received a booking.
Hiçbir şey yok.
Too much to the opposition there.
Aha yine Zerbin. Aldı topu. Baktık. Ah sarı verirse ya kırmızı.
The referee has noticed. It's another yellow card, and he's off.
Ya Palvides diye birisi vardı. Forvet 74 overall'lık. Sakatlandı o da ya. 20 elmas istiyor. 15 elmas var bende. Tut. Adamsın.
To an excellent save. Read that one absolutely perfectly. And the coach is changing things round.
Hadi hadi hadi. Aniden atak başladı. Gross. Koş lan. Koş Baptistao. Koş Baptistao. Aslan parçası. Korner. Kaleci tuttu. O bu maçta bitiyor arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler abone olup like atar mı be? Bir de yorum.
Oh, fantastic getting away. Well deserved.
Evet arkadaşlar, diğer maç Paris'le şunu değiş. Arkadaşlar şuna bak ya. Haris kim be? Bak aha 10 istiyordur. İyileştirelim hemen. Şunları da yükseltelim. Yükselt. Şuradan para alayım. Yok. Koç. Kim? Tamam. Şuradan. Evet. Kadromuz böyle, Paris maçına geldik. Mbappe, Ramos, Dembele. Ha, başka Ramos. Dembele, Zaire Emery, Vitinha, Ruiz, Mendes, Beraldo, Marquinhos, Hakimi, Donnarumma. Evet. Yapma. Al topu. Bravo.
Vicious pass.
Alırsın. Bravo. Dur, offside'dasın, offside'dasın. Hadi be. Offside'da olmasa pas atacaktım.
Dispossessed there.
Hadi Sterling. Raheem Sterling. Koş. Yapma be oğlum be. Yapma ya. Koş.
Good defending.
Hadi. Ver pasını, koş lan. Lan koş lan, koş lan. Koş lan, koş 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 koş.
No pressure.
Evet.
That's nicely played.
Şuradan.
Now Ramos.
Yapma. Aha, son anda oldu. Dik. Hadi. Yapma ya. Yapma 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 yapma. Kaç kere dedim koş şuraya koş işte, alın adamdan ya. Beşlik geçiriyorsunuz bildiğin.
Paris'ten oynuyorsunuz oğlum. İnsan biraz daha iyi oynar. Kendi en iyi performansını gösterin. Ben sizi geçersek bunu finalde göstereceğim. Hadi. Onlar zırt pırt niye dikti ki? İlk yarı bitti.
Tik tak tik tak. Hepsi buradanın dört dörtlük fırsatlarına gir bak.
Keşke şu oyunda reklam olmasa diyeceğim ya. İnterneti açmıyorum. İnterneti açmayınca oyuna girilmiyor. Hadi lan. Vur. Koş, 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 koş. Yapma, yapma ya. Ya görsene kaleyi ya. Dışarı vurma ya. Bu kadar basit. Tiki taka mı yapıyorlar bunlar lan? Carlos. Sinirlenirsem arkadan kayıyorum ben arkadaşlar. Mesela Pavlidis'i arkadan sakat ettiler. O yüzden kırmızı yedim. Önceki maçta. CC yapmadan. Yani kayıt açmadan. Ya hiçbir şey yok. Vallahi bir şey yok ya. Vallahi. Yok böyle bir şey ya. Daha mızıkçı bir şey görmedim. Kurban olayım ver şu. Aha, dur dur. Ya yapma artık. Al şu topu kurban olayım al ya. Yapma. Yapma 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 yapma. Kaç defa dedim boğazım ağrıdı ya. Koş. Hadi. Koş. Koş. Uf, sıkıştı. Sıkıştı. Ya yapma ya. Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın? Offside, offside. Offside. Öf. Gol olunca offside olur zaten.
It's looking increasingly likely we're heading into extra time. Keeping with his play run.
Elini al. Kaleci elini al. Sana atıyorum. Sana atıyorum.
Simeone.
Hadi. Hadi. Gol! İşte bu. 90+2'de attım be. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu.
A vital goal there. He took his chance at the perfect moment.
Bitti, oynamıyoruz. <laughs> Finale çıktık arkadaşlar.
Their sights on the final now.
Şimdi bonus almayayım. Real Madrid'den kalmışız arkadaşlar. En çok bizden adam atmış. Pavlidis en çok asisti de Simon yapmış. Simon şeye de en çok gol atanlara da girmiş ama. Finalde Val diye değişik takımdan oynuyoruz. En iyi takım bu, tamam. Şimdi şu maçı da oynayalım hemen. Ya ben zaman geçireceğim artık. Bir gol atacağım, geçireceğim. Böyle çok şey bunlar. Ondan sonra şimdi şey bronz kupa maçı finali. Sonra Şampiyonlar Ligi.
How these two will end. Let's see what the manager
Evet arkadaşlar. Ne oldu ya? Ne yaptı? Ya Yiğit Hoca ya. Böyle keltoş zaten. Kafasına geçmiş güneş. Salak salak takılıyor ya. Al hadi. Koştur. Yanlışlıkla yandakine pas atacaktım ya. Offside'dasınız, görmüyorsunuz mu? Kör müsünüz? Ya tam vuracakken mi alıyorsun topu? Hakeme değdi o top. Hava atışı. Ya böyle şey mi olur be? Arkadaşlar bu maç bitsin. Videonun süresi çok uzundu. Ben akşama doğru size yine video atacağım. Finaller diye.
Oh, confident defending.
Gol be. İşte bu. Şükür be. Zaman geçiriyoruz artık arkadaşlar. Sıkılıyorum ya. Zaten kolay. Aldın mı topu ayağında tutacaksın. Geri pas atacaksın. Ha, kaleciye pas. Pas, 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 pas. Ani atak. Kafaları karıştı şimdi, bir an atak yapınca ne oldu bu, ne oldu diyecekler. Şimdi baktı ortaya. Açtım ortayı, hiç kimse yok. Varmış. Bu da gol. 2-0 oldu. Oh oh oh. İşte bu. Ama yalnız ortası çok güzel değil mi? İzle bak. Şuradan baktı ortaya. Bir vurdu. Havadayken de vurabilirmiş aslında. Trick shot da atabilirmiş. Akşam kasacağım size finaller diye. Vallahi ben de yoruldum. Bir de videonun süresi çok uzadı. İzlemezsiniz. Ya başlayacağım hepsi buradasın ha.
Tik tak tik tak. Hepsi Burada'nın dört dörtlük fırsatlarına gir bak. 3 saatte bir yenilenen indirimlerle
Bakayım Ronaldo forması. <laughs> Evet. Lopi burger. Hamburger. Ros Viostek. Obidik gubidik. Obidik gubidik. Obidik gubidik. Gubidik. Ya ananı ananı. <sighs> Dışarı attı. <laughs> Vurduk ileriye. Pas. Pas. İnsan gol atmaktan sıkılıyor ya. Böyle bir şey mi var? Korner. Dışarı. Arkadaşlar. Takım güzel mi? Güzelse yorum yapın. Arkadaşlar bir tane bile yorum yok kanalda be. Bir tane yorum yok. Pasın güzelliğine bak. Aradan geçti. Bir şey olmaz. Biraz pas yapalım ha. Dışarı atmayalım ha. Ne yapıyorsun? Antrenör koltukları boş lan. Yedekler nerede duruyor o zaman? Tribünde mi duruyor lan? Bak bak. Yukarıdan açtım. Nereden gelecek bu?
Bak. Yukarıdan atladı herhalde. Boşluktan geliyor çünkü. Nasıl onlar? Nasıl bizde değil lan taç?
They needed to get that one away, and they have. You have to say it's not
Kaleci aldı. Hadi. Hadi lan bir gol atar mıyım? Serbest vuruş vuracağım. Dur dur. Atar mıyım gol? Niye Sterling kullanıyor ya? Pavlidis yok mu? Bir de. Ya sen niye geçiyorsun? Pavlidis. Sen kullan.
Someone else to take this free kick. Is this the moment?
Yavaş lan. Dur, defans bomboş. Kaleci boş. Kaleci gitti. Kaleci gitti.
Time for a fresh player to enter.
Arkadaşlar bitti maç. Neredeyse.
Oh, well intercepted.
Babalar sözünü tutar. Gol geliyor, ağlamayın ha. Arkadaşlar pasa vurdum, pastan gol attım. İşte bu. Ya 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 şa şa şa. Laz uşaklar çok yaşa. Takımın ismi Laz Uşak. Arkadaşlar bitti. Kayacağım. Good players and great players. Evet arkadaşlar, bugün ay, şu anlık bu kadardı. Kapatıyorum. Zaten internet de gitti herhalde. Akşam ben size videoyu atacağım. Görüşürüz.